Sevgili izleyenler, Bandırma Manşet olarak yeni bir uygulamaya geçelim istedik ve kendi yazarlarımızla görüşelim, kendi yazarlarımızın düşüncelerini sizlere aktaralım düşüncesi içine girdik. Ve bugün bir ilki gerçekleştiriyoruz. Yanımda Bandırma Manşet internet haber sitesinin yazarlarından Sayın Fazilet Kırtay var. Önce onunla başlıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Önder Bey.
<laughs> Evet, sizinle birlikte başlıyoruz. Bu projeyi nasıl buluyorsunuz? Kendi yazarlarımızla sohbet ediyoruz.
Valla açıkçası çok mutlu oldum. Benim de hep düşündüğüm bir proje aslında bu. Hatta biz pek çok yerel Bandırma'daki yazar arkadaşlarımızla hep de dile getirdiğimiz bir sitemimiz var. Yerel yazarlar olarak hani bir oluşum içerisinde olalım, bir takım etkinlikler, organizasyonlar yapalım. Ha, biz kendi aramızda öyle küçük küçük gruplar halinde yapıyoruz. Ama buradan da bir en azından sesimizi duyurmuş olalım. Bundan sonra Bandırma'daki bütün yerel yazarlar olarak hep birlikte bir araya gelelim.
Evet, evet.
Sizin de birleştirici vasıtanız sayesinde hiç olmazsa yaptığımız ve yazdıklarımızı ulaştıralım.
Evet, evet, evet. Evet.
Çünkü amacımız bu.
Tabii, tabii çok doğru. Tabii bir de şunu söylemek gerekiyor. Yerel yazar, dış yazar diye ayırmamak da gerekiyor. Yazar yazardır değil mi? Yerel yazı yazdığın zaman dışarıda okunmuyor mu? Yaygın basın okunuyor. Onun için yerel basın sözcüğünün yerine yazar demek daha doğru olur bence. Benim kişisel fikrim. Evet değerli izleyenler, Fazilet Hanım Ege Üniversitesi Su Ürünleri Mühendisliğinden, Mühendisliği Fakültesinden mezun oldu. Ayrıca iş güvenliği uzmanı ve yazar. Ekleyeceğiniz bir şey var mı bu tanıtıma? <laughs>
Ekleyeceğim şey, evet, aynı zamanda Cumba Kültür Sanat Platformu oluşumunun Bandırma ve Güney ve Kuzey Ege aynı zamanda temsilcisiyim. Bir de İzmir'de İzmir Yazarlar Kooperatifi'nin yine Bandırma temsilcisiyim. O da Türkiye'de tek yazarlar kooperatifi. Hatta bunu kitap günlerinde de dile getirmiştim, belki hatırlarsınız.
Evet, evet.
O açıdan kendime ilave edebileceğim bu iki şeyi özellikle söylemek isterim.
Evet. Onu söylemekte yarar var. Hemen güncel bir konuya geçelim yazarlığa geçmeden önce. Hepimizin yüreğini yakan bir olay Bolu'da meydana geldi. 78 vatan, 76 mı 78 galiba.
Evet, 78.
78 vatandaşımız hayatını kaybetti. Nasıl bakıyorsunuz bu olaya? Oteller önlem alıyorlar mı? Tehlike durumu nedir?
Evet, biraz önce siz de beni tanıtırken söylediniz. Ben aynı zamanda iş güvenliği uzmanıyım. Şu anda da sınıf olarak da B sınıfı iş güvenliği uzmanıyım. 2013, 14, 13 yılında belgemi aldım. 14 yılından beri de çalışıyorum bu saha üstünde. Oteller Tehlike sınıfına bakıldığı zaman az tehlikeli olarak maalesef sınıflandırılıyor. Hatta ben bu konuyla ilgili de gazetede bir yazı paylaşmıştım. Az tehlikeli mi gerçekten oteller diye. Neden otellerin az tehlikeli olmadığını da yazımda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Tabii tehlike sınıfının belirlenmesi bizim haricimizde olan bir şey. Yani bu Çalışma Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu bir takım standartlara göre uygulanan bir yöntem. Ama yangın şöyle bir şeye tabii sebep oldu. Eksik bırakılan noktalar, kontrol edilemeyen değil mi riskler ve otellerin gerçekten acaba az tehlikeli mi yoksa otellerin içerisinde bir mutfağın bile olması işi aslında çok tehlikeli boyuta çekebiliyor mu anlamında birazcık en azından bir farkındalık yarattı. Tabii ki 78 canımız için çok üzgünüz. Hepsine Allah rahmet eylesin. Ailelere de sabır diliyorum. Çok zor. Bir de şöyle bir kıyaslama yapmak lazım. İşte başka bir ülkede bir yangın meydana geldiği zaman 5 dakika içerisinde bütün otel boşaltılıp hiçbir can kaybı yaşanmazken ve aynı şekilde tarz bir yangınla karşılaşıldığı halde Türkiye'de bu kadar can kaybının olması demek ki iş güvenliği anlamında birazcık daha biz hep böyle geride bırakmışız diye bir insanda duygu yaratıyor. Doğru mudur? Doğrudur. Çünkü gidip denetim yaptığım, kendim için risk analizi yazdığım otellerde de açıkçası ufak tefek böyle hani bir takım değişiklikler talep ettiğimizde bütün sorumluluk aslında işverende olmasına rağmen genelde işverenler bu noktada bir tık böyle geride kalmak istiyorlar. Yani bir maliyet artı bir maliyet olarak görüyorlar iş güvenliğine yapılan her türlü yatırımı. Hatta belki de bir iş güvenliği uzmanı istihdam etmeyi bile artı bir maliyet olarak görüp genellikle de bundan kaçınmaya çalışıyorlar.
İş güvenliği uzmanı olarak Bolu yangınında, otel yangınında en büyük sorumluluk sizce kimde?
Kesinlikle işverende. Yani birinci bizde zaten esas şeydir. 6331 sayılı İş Güvenliği Kanunu'na göre der ki esas sorumluluklar, yükümlülükler işverene aittir ve işveren vekiline aittir. Ama ne yazık ki ülkemizde tabii işveren olma kapsamı ve anlamı biraz farklı. Yani üstte görünen bir işveren var ama esas işleri yapan o işveren olmadığı için o noktada sıkıntılar var bence.
Evet. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın sorumluluğu
Ya tabii ki. Yani şimdi bir de şöyle bir şey baktığınız zaman hem bakanlığın sorumluluğu var. Bir de ilk başta biliyorsunuz Bolu Belediyesi'ne atmaya çalıştılar. Problem dediler ki sen denetlemedin. Bolu Belediyesi dedi ki hayır efendim burası dedi benim yetki alanında değil dedi.
benim yetki alanında değil.
Demek ki bir de yine Türkiye'de yani ülkemizde karşılaştığımız en büyük eksikliklerden biri yetki alanları karmaşası.
Evet. <clears throat> Yazarlığa en sona geçeceğim. Sizi yakalamışken uzmanlık alanı olan konularda konuşmak istiyorum. Ne olacak bu Marmara Denizi'nin hali?
Vallahi Mustafa Hocam biliyorsunuz sürekli basında, sürekli müsilajı anlatıyor.
Müsilajı anlatıyor.
Hatta şöyle ben de sık sık paylaşım yapıyorum. Müsilaj geliyor dedi. Herkes böyle bir hayır, nerede müsilaj? Müsilaj falan yok, her taraf denizler pırıl pırıl dediler. Hocam özellikle kendi daldı, kendi çekimleriyle ispat yöntemine gitti. Yani artık Mustafa Hocam'ın şu anda müsilajla ilgili tekrar bir tez yazmasına gerek yok. Müsilaj bilinen, beklenen bir şey. Neden bekliyoruz? Çünkü sularımızı arıtmadan denizlere boşalttığımız sürece müsilajı biz zaten çağırıyoruz. Çağırdığımız sürece de, ya bu bir gerçektir değil mi? Evrende neyi çağırırsanız o size gelir diye şu anda hatta yeni bir şey var.
Evet, evet.
Enerji <laughs> şeyi.
Evet, evet.
Ve müsilajı da maalesef biz çağırdık. Ama Bandırma'da şu anda arıtma sistemiyle ilgili bir biliyorsunuz bir altyapı çalışmaları ve şeyleri var.
Bandırma Erdek devam ediyor, evet.
Evet, devam ediyor. O açıdan ben umutluyum.
Evet.
Yani o sistem aktif hale geçtiği zaman en azından arıtılarak daha farklı bir şekilde sular denize atıldığı zaman, çünkü bütün sular ne yazık ki denize ulaşır. Bu bir kuraldır biliyorsunuz.
Evet.
Yani atık su olsun, denizaltı, denizden akan sular, <clears throat> yeraltı suları, yer üstünden akan bütün sular eninde sonunda bütün sular denize kavuşuyor. Ve denizlerin de şöyle bir şey var. Yine mesleki açıdan söyleyeyim. Deniz suyun içerisindeki mineraller bizim için çok önemli. O deniz suyun içerisindeki yine Mustafa Hocam'dan biraz şey yapacağım. Yosunlar, değil mi? Deniz çayırları, evet, bizim oksijenimiz için çok önemli ve çok değerli.
Deniz çayırları.
Öncelikle böyle bir bilinçli bir şekilde bakmak gerekiyor. Yoksa müsilajdan kurtuluş aslında çok kolay.
Yine internet sitemizin yazarlarından bir Recai Çevik der ki bu gidişle koskoca bir iç denizimizi katleden, yok eden bir millet olarak tarihe geçeceğiz der. Bu kadar umutsuz musunuz? Yani Marmara Denizi kendisini toparlar mı? Eğer önlemler alınırsa ciddi bir şekilde.
Ya birazcık umutsuz olduğumu ne yazık ki çok da üzülerek belirtmek durumundayım. Benim çocukluğum Bandırma'da geçti. Ben 5 yaşında, 5,5-6 yaşına geldim Bandırma'ya. Bandırma'ya geldiğim zaman yani o Livatya'da denize giriyorduk biz.
Tabii, tabii.
Tuttuğumuz balığı yiyebiliyorduk. Ve o dönem bizim evimiz deniz görüyordu. Denizi gördüğü için balıkçıları gördüğümüz zaman babam hemen bana işte elime 1 lira, 2 lira, 3 lira para verir, bir de file verir. Ben işte palamut zamanı palamut, İstavrit zamanı istavrit, neyse giderim fileyle balığımı alır gelirdim.
Evet.
Şimdi tabii mesleki olarak da hep böyle balıkhane tarafında indiğim zaman mutlaka bir balıklara bakarım. Ne var, ne çıkmış, ne çıkmamış.
Neler var diye.
Evet.
Bir de bilinen bir gerçek var ki işte Marmara Denizi'nde diyelim ki eski dönemde 300 türümüz varsa, ki ben şu anda afaki söylüyorum bu rakamı, altı ya da üstü aslında fazlası var.
Evet.
Yani şu anda o kadar azaldı ki tür sayısı azaldıysa demek ki Marmara Denizi küçülüyor demektir. Sadece Marmara Denizi değil. Bu bir taraftan baktığınız zaman Türkiye'de tamamen yok olan 60 küsür göl var.
Manyas Gölü dahil Kuş Gölü değil mi?
Evet, evet.
O da tehlikede.
Kesinlikle.
Evet.
Yani Marmara Denizi de aslında baktığınız zaman hani bir iç deniz değil mi?
Evet.
İç deniz olması sebebiyle de bir de Karadeniz zaten sürekli Karadeniz'e kıyısı olan diğer ülkeler tarafından da ne yazık ki onların balıkçılık sistemleri tarafından da sürekli kurcalanıyor. Karadeniz'in zaten yapısını artık bilmeyen yok. Altyapısını özellikle suyun işte 30 metre altında ne var ne yok değil mi?
Evet.
Artık herkes biliyor. Karadeniz'den bize düzgün bir su gelmediği için Marmara'da biz sürekli işte Kocaeli'den, Tekirdağ'dan tutun işte değil mi Çanakkale'ye kadar olan bütün sanayi kesimlerinin bütün atıklarının Marmara'ya atıldığını, arıtılmış ya da arıtılmamış hiç fark etmez. Sürdüğü sürece yani bizim Marmara'yı kurtarmamız için kesinlikle hiçbir bir şey atmadan anca yapmamız lazım ki bizde şöyle bir şey vardır bir de denizi kendi haline bırakırsanız hani bir 5 yıldan sonra yavaş yavaş kendini toparlamaya başlar derler ki biz bunu pandemi döneminde yaşadık. Pandemi döneminde tabii hiç kimse değil mi denize gitmedi, denizi kullanmadı, denize hani fabrikalar çok fazla çalışmadı ve denizde de bir takım değişiklikler oldu.
Evet. Evet.
Deniz dibinde yeni yeni işte deniz tavşanlarının ürediği, farklı farklı işte mercanların çoğalmaya başladığı gibi haberleri yayıldı. Demek ki kendi haline tamamen bıraksak düzelebilir.
Evet.
Ama şu şartlarda nüfusun bu kadar hızlı arttığı bir süreç içerisinde nasıl kendi haline bırakacağız? O da ayrı bir tabii sosyoloji konusu.
Evet. Tabii Profesör Doktor Mustafa Sarı şöyle diyor. Bir damla atağa bile tahammül yok artık Marmara Denizi'nin diyor.
Evet.
Bir damla diyor. Son derece önemli, çarpıcı bir değerlendirme o da. Fazilet Hanım, hemen yazarlığa geçelim tekrar. Biraz kitaplarınızdan bahsedelim. Anlatın, ilk kitap neydi? Yeni çalışmalar var mı?
Evet. Yani şimdi lal balıkları tabii tanımayan kalmadı Bandırma'da.
Nerede balık?
Hatta pek çok imza gününe katıldığım zaman işte İzmir'de olsun, Gönen'de olsun herkes sağ olsun teveccüh gösterip kitabımızı alıp hem destek oldular. Ben ikinci kitabım hazır deyip ama bastıramadım hep ne yazık ki ekonomik şartlara da bağlasam. Aslında bir taraftan da pek çok kolektif kitapta yer alıyorum. İşte biraz önce bahsetmiş olduğum Cumba Kültür Sanat Platformu ile birlikte edebiyat kampları düzenleyip ya da edebiyat etkinliklerinde birlikte Kadın yazarlar ve diğer yazar arkadaşlarımızla şu ana kadar 3. kolektif kitabımızı çıkarttık. Tabii her kolektif kitapta aynı zamanda benim de bir öyküm yer alıyor. Bir de Cumba Fanzin diye bir yine yayınımız var. O da 2 ayda bir yayınlanıyor. Cumba Fanzin'de de mutlaka benim bir öykümü göndermeye çalışıyorum. Yine Ankara'da işte sağ olsun değerli eczacı doktor Yelda Hanım'ın vasıtasıyla orada da bir Görence dergide de mutlaka sosyoloji okumam ve felsefeye olan biraz eğilimimden ötürü orada biraz daha farklı kalemle dile getirdiğim yazılarım yayınlanıyor. Dolayısıyla da hani ikinci kitaptan ziyade aslında bir sürü böyle yan kitaplar var. Ama tabii ikinci kitap evet hazır.
İsmi nedir?
İsmi Nalsız Koştum Yollarda olacak.
Nalsız Koştum Yollarda.
Evet.
Evet. Tabii dediniz ki sosyolojide bir ilgi duyduğum alan dediniz. Hemen şu soruyu sorayım. Türk insanı mutlu mu? Sosyolojik açıdan değerlendirin bakalım.
Vallahi bu sabah ben de kahvaltı ederken dinledim bu haberi. Türk insanı mutluymuş. Özellikle kadınlar çok mutluymuş.
Ha.
Yani kadınlar acaba hani sadece evde olup evde yaşadıkları için mi mutlular? Tabii onu bir <laughs> değerlendirmek, kesinlikle bir düşünmek lazım.
Düşünmek gerekiyor.
Hani bir de tabii mutluluk kavramı gerçekten hani sadece an içerisinde de mutlu olabilirsiniz. Şu anda ben çok mutluyum mesela. Neden? Çünkü kendimi izah edebiliyorum. Burada bir kadın yazar olarak burada bulunmanın değerini yaşıyorum şu anda. Çok mutluyum. Buradan çıktığım zaman da yine mutlu olacağım. Çünkü böyle bir işin içerisinde yer aldığım için mutlu olacağım. Yani o yüzden mutluluk hani biraz evet belki hayata bakış açısıyla da alakalı. Ama genel anlamda baktığınız zaman mutlu musunuz, mutsuz musunuz konusunda tabii ki çok mutsuz olduğum noktalar çok fazla.
Evet.
Yani her sabah televizyon açtığımda diyorum ki acaba bugün kim tutuklandı?
Evet, evet. Fazilet Hanım, neler okuyorsunuz? Hangi yazarlara ilgi duyuyorsunuz? Okurlarımız merak edecektir, izleyenlerimiz bunu da.
Evet. Yani şimdi ben tabii yazarlık sıfatını almadan öncesinde çok iyi bir okuyucuydum her zaman. Yelpazem de çok geniş. İşte Tolstoy'u da okurum, Dostoyevski'yi de okurum. Ama bir taraftan işte hatta Elif Şafak bile okurum. Merak ettiğim için İskender Pala okurum. Ama hani beni etkileyen kitaplar anlamında baktığınız zaman o kadar çok böyle etkilendiğim kitap var ki cümle cümle. Şu anda mesela en son şeyi okuyorum elimde, Zorba'yı okuyorum. Ve oradaki o Yunan yazar Nikolas'ın dili beni çok etkiledi mesela.
Ben çok yani filmi, evet ben filmini izlememişim.
Filmi de çok güzeldir. Değil mi? Harika.
Bu arada onu öğrendim.
Evet, evet.
Zorba'yı da tesadüf, yani öyle bir farklı bir yazar okuyayım, farklı bir şey okuyayım dediğim zaman karşıma çıktı. Zorba şu anda gerçekten hani benim hoşuma gitti. Ama sadece tek bir yazar olarak da tabii kesinlikle isim veremem.
Evet.
Yani şu anda bir de bizim işte kitap kulübümüz var. Şu anda Dostoyevski kitapları okuyoruz. Ben Kumarbaz'ı seçtim.
Evet. Evet.
Neden seçtim? Çünkü Kumarbaz'ı biliyorsunuz, Dostoyevski parası kalmadı. Cebinde 5 kuruş parası yok. Oturdu, bir roman yazdı ve onu telif hakkıyla bir süre en azından hayatını idame ettirebildi.
Evet.
Ha, şu anda Türkiye'de bir yazar böyle bir roman yazıp satıp da hayatını idame ettirebilir mi? Tabii o da çok zor bir şey.
Zor tabii. Zorba dedik, Anthony Quinn müthiş oynar filmde. Mutlaka izleyin o filmde derim.
Evet, evet.
Evet, benim sorularım bunlar. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı izleyenlerimize aktarmak istediğiniz, benim sormadığım?
Evet, şunu dile getirmek isterim. Son dönemde işte gazete yazılarım, köşede benim genelde yazılarım kendi yazmış olduğum denemeler, küçük öykülerimden ibaretti. Son 3-4 seferdir biraz farklı bir şekilde gündemden ve eğitime, katıldığım eğitimlerden bahsetmeye başladım. Özellikle Ticaret Odası'nın bütün eğitimlerini ben hep takip ederim. Çok bilinçli ve hedef kitle üzerinde gittikleri için son gittiğimde de yalın üretim diye bir başlık atılmıştı. Yalın üretim tekniği bu Toyota tekniğidir ve Japonların bir tekniğidir. Krizi fırsata çevirmek anlamında düşünülmüş bir eğitim sistemi. Bana da çok cazip gelir. Aynı zamanda da alt tarafında içini incelediğiniz zaman iş güvenliğini de sizi sağlayabilecek bir yöntemdir. Onu yazdım. O yazı çok dikkat çekti mesela. Ve biz orada eğitim sırasında bir de küçük böyle bir aynı zamanda drama şeklinde oyunlarla yaptık. Oraya gittiğim zaman ilk baktığım şey benim katılımcılara bakarım ben eğitimde. Baktım ki benim iki tane daha önce iş güvenliği uzmanlığı hizmeti verdiğim, danışmanlığı verdiğim iki firma var. Tabii onlarla birlikte şey yaptık. O etkinlik sırasında tek üzüldüğüm nokta orada sadece 10 firma değil de yani bence Bandırma'daki bütün üretim yapan firmaların olmasıydı.
Evet.
İşte Bandırma'mızın bir şeyi katılım noktasında biz biraz tembeliz diye, sadece tembeliz diye söylüyorum. Yani ikinci yazımda da mesela dile getirdiğim yine Kent Konseyi Kadın Meclisi'nin Nur Hanım'ın organize etmiş olduğu Doktor Itır Hanım'ın bir şeyiydi. O da orada da şuydu: sosyal medyayı kullanma.
Neden böyle bir konu seçilmişti? İşte kadınlar biliyorsunuz kendi yaptığı el ürünlerini, emeklerini satıyorlar. Tabii oradan geçim sağlamaya çalışıyorlar evlerine katkı için. Ve orada Itır Hanım bir gözlemde bulunmuş. Demiş ki ya bu evet satılıyor, yapılıyorlar. Sosyal medyada ama sosyal medyayı yanlış kullanıyorlar. Çok güzel bir eğitimdi. Hatta ben orada yazıyı yazarken biraz kendime de yonttum. Dedim ki ya ben de bir kadın, bir yazar olarak kitabımızı değil mi biz de pazarlıyoruz, sunuyoruz Instagram'da ya da ne bileyim bu tür çekimlerde, etkinliklerde ya da gazete köşelerinde. Ben de dedim eksik yaptığım ve doğru yaptığım şeyleri de paylaştım. Ben de hani bunları da bak, her eğitim çünkü bir şey öğretmek için. Lütfen bu çok güzel eğitimler var. Hatta ben gidemediklerime üzülüyorum. Hasta olduğum ya da bir vaktim uymadığı için. Lütfen bu eğitimleri takip etsin özellikle kadınlarımız. Eğitimlerden fayda sağlasınlar. Ve ne konusunda kendilerini eksik hissediyorlarsa eğitim talep etsinler. Biz şu anda aynı zamanda benim üyesi olduğum bir de Güney Marmara Teknoloji ve İnovasyon Derneğimiz var. Biz mesela bu derneğe de gelip bizden de talep edebilirler. Biz şu konuda özellikle teknolojide geriyiz. Mesela yapay zeka. Yapay zeka konusunda ben bile yani bir mühendis olarak şu anda özellikle iş güvenliği alanında tamamen Türkiye'de yavaş yavaş başladılar. Fabrikanın içerisinde dronlar geziyor. Çünkü gözün kaçırdığını bir drone özellikle bir program yüklendiği zaman kesinlikle kaçırmıyor hiçbir hatayı. <clears throat> Teknolojiyi de kullanmamız gerekiyor. O yüzden eğitimler bu anlamda Bandırma'da zaten çok güzel, çok güzel eğitimler var. Hatta pazartesi günü üniversitede bir psikoloji eğitimi olacakmış. Ona da katılacağım inşallah. Onunla ilgili de bir şeyler yazarım yine.
Tabii eğitim dediğiniz son derece ben de önemsiyorum. Yıllardan beri gazetecilik yapıyorum. 1972 yılından beri. Hala Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin medya eğitim seminerleri açıldığında koşa koşa gidiyorum. Hatta bir gün Sayın Nail Gürel'i rahmetle anıyorum. Şöyle demişti konuşmalarından birinde beni göstererek, o eğitim seminerleri gençlerimizi de çok ilgilendiriyor. Şimdi Önder'e ben ne öğretirim bu yaştan sonra? Çok her şeyi zaten yıllardır biliyor anlamında. Öyle olur, öyle şey olur mu Nail abicim? Yani hala çok şey öğreniyorum ben geldiğimde. İnsanın yaşam boyu eğitim önemli, kendi geliştirmesi son derece önemli.
Kesinlikle.
Hatta Nail Gürel de öyle demişti bana. Ben de sizlerden çok şey öğreniyorum Önder dedi, onun üzerine hiç unutmuyorum onu. Tabii konuyu açınca bir soru daha yöneltmek isterim size. Kadın Oyunları Festivali vardı Bandırma'da. İzleyebildiniz mi, gidebildiniz mi? Son derece güzel tiyatrolardı.
Evet, çok güzeldi eminim. Bu sene hiçbirine gidemedim. Ne yazık ki sağlık sebebiyle.
Gidemediniz, evet, evet. Evet, evet.
Yani Kimseye bulaştırmak ya da şey yapmamak adına bir 5 gün evde istirahat ettim.
Anladım.
Ama çok üzüldüm. Gidemediğim için. Dedim ya biraz önce, gidemediğim eğitimlere ve şeylere çok üzülüyorum.
Evet, evet.
Bu arada mesela bizim Jumbo Kültür Sanat Platformu'nda bizim bir kadın tiyatro ekibimiz var. Hatta ben onu Bandırma'ya da inşallah getirmek istiyorum. Onlar da yazan da bir kadın, oynayanların da hepsi kadın.
Evet.
Bu anlamda yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Bandırma'daki kültür sanat etkinlikleri nasıl buluyorsunuz genel olarak?
Ben biraz önce de söyledim. Yani hem paylaşılan eğitimler hem de kültür sanata verilen yer verilmesi bence gayet güzel.
Önemli gayet.
Gayet de önemli. Yani neredeyse her gün mutlaka bakıyorum bir etkinlik var.
Evet.
Yani özellikle resim sergileri ki resim benim de çok sevdiğim alanlardan bir tanesi.
Evet. Bandırma sanat ve kültürün kenti diyebiliriz. Ben de size katılıyorum. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ediyorum.
Daha öncesinde tabii kitap günlerinde sohbetler yaptık ama o zaman program yoğun olduğu için iki kişi, en az üç kişi oluyordu. Bu kadar rahat zaman ayıramıyorduk. Çok güzel bir sohbet oldu. Bundan sonra çalışmalarınıza başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz de böylelikle bizim gibi yazar, Bandırmalı yazarlara destek verdiğiniz için biz de çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Görevimiz.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Bandırma Manşet internet haber sitesi yazarlarından Sayın Fazilet Kırtay'ı sizler için konuk ettik. Hoşçakalın.